Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım burç yorumlarından bugün de Kova burcu için fala, bir fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım Kova burcu arkadaşlarım, oradaysanız yapalım açılım açılı açılımımızı. Haydi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Evet. Şimdi bak hemen yakın zamanda bir rahatlama var. Evet, böyle yavaş yavaş sıkıntılar falan geçmeye başlıyor. Hanenin içine güzel bir ay doğuyor. Şimdi var ya, e, mutluluk için başarının şart olduğunu düşünüyorsun. Ama başarı sana zaten kendiliğinden geliyor. Yani sen mutlu olmaya bak. Yani her konuda zaten girdiğin her konuda başarılı oluyorsun. Şu anda senin odaklanman gereken şey bence mutluluğun. Şurada gelecek olan bir sürü yolların var, bak görüyor musun? Hemen burada üç parça para geçecek eline bak. Bir ay bile yok yani. Bugüne kadar emek verdiğin her şeyin sonuçlarını almaya başlıyorsun bu. Bak hemen bak şuralar falan uğraşılarım var. Hemen sonuçlarını almaya başlayacaksın. Yani böyle e, ama birazcık böyle sanki bazı konularla da ilgili birazcık daha çaba sarf etmen gerekiyor. Şimdi kariyer planların falan varsa sağlam, evet kariyer planlarında falan sağlam ilerliyorsun. Ancak parasal konular bu aralar biraz zayıf olabilir ama bak önümüzdeki yani bu ayın sonlarına ya da ortalarına doğru birazcık rahatlamaların var. Beklediğin haberler gelecek. Şimdi böyle eğer bir yerlere başvurular yaptıysan, ne bileyim böyle belki devlet işiyle olabilir ya da böyle iş görüşmeleri falan başvurular yaptıysan o başvuruların gerçekten onaylanıyor. Güzel sonuçlar alacaksın. Şimdi böyle ailenin içinde de bakar mısın? Bak ailenin içinde de böyle önemli şeyler yaşanma, yaşanıyor sanki. İşte miras olayı olabilir, emlak işleri gibi bazı işler olabilir. Şimdi Kasım'ın yirmi beşine kadar evet biraz daha zorlanacaksın. Biraz koşturmacaların falan var ama Kasım'ın yirmi beşinden sonra gerçekten çok büyük rahatlayacaksın. Bu arada bu Kasım'ın yirmi beşine kadar biraz maddiyatla ilgili dikkatli ol. Şimdi bugünlerde biraz e, para kaygı, kaygıları yaşıyor olabilirsin ama kalıcı ve düzenli bir maaş alacaksın. Şimdi ilişkilerde de güzelleşmeler var senin için. Bak böyle görüyor musun? Hediyeler, <laughs> kutlamalar, güzellikler. Hayatın her alanında iyilikler var ve gerçekten iyilikler seni bulmaya başlıyor. Evet, seni zorlayan koşullar var ama şöyle bir de düşün. Evet, biraz zorlanıyorsun ama önümüzdeki mutlu günler için bu zorluklar.
Şurada bir ayı gibi bir şey çıkmış, gördünüz mü? Bak şurada hemen kocaman bir ayı ve o ayının kafasında bir tane kuş var. Şimdi güçlü birinden bir haber alabilirsin. Bak onun elinde ya o tesbih kullanan birisi ya da onun elinde bir B harfi var. Şimdi on bir ve on birinden ayın on beşine kadar işte patronlar olabilir ya da ya da böyle ailen, yani böyle seni altından kalkamayacağın e, bazı şeyler yaşatabilir sana. Ya ailen ya patronların, bak birazcık dikkatli ol. İnişli çıkışlı ama seni başarıya götüren bir yola girmişsin. E, şimdi böyle o kadar çok böyle koşturmacaların falan var ki resmen zaman sana yetmiyor sanki. Zamanın yetmediğini fark edeceksin yani. Gerçekten net kararlar veremiyor ve böyle bir türlü kendini dengeleyemiyormuş gibi hissedebilirsin. Ama bak bunlar gerçekten geçici durumlar. Çünkü hayatında bir değişiklik olacak. Yani gerçekten başka bir yola gireceksin. Böyle bir hayatında yol değişikliği. Bu köklü bir değişiklik olacak senin için. Yani böyle hem aile içi bazı değişimler var. Böyle mesela bu zaman, bu günlerde istediklerinin daha çabuk e, olduğunu, daha çok, hemen daha çabuk gerçekleştiğini görebilirsin. Yani bazı konularda hızlanmalar var. Birçok güzel fırsatlarla karşılaşacaksın. Kariyerin, aile hayatındaki zorluklar evet olabilir ama yakında bunların hepsi de düzelecek, merak etme. Güzelleşme, parlama, kendini gösterme zamanı şimdi senin için. Şimdi eğer bekarsan aradığın gibi bir ilişki bulacaksın. Böyle yani böyle oh be, yani evet sıkıntılı zamanlar geçirdim ama şu anda rahatım, inşallah bundan sonra da hep böyle olacak gibi bir zamana giriyorsun. Şimdi böyle bir evlilik geçirdin. Eğer ki ayrıldıysan biraz zaman geçmiş olabilir ama şu ama ayrıldıysan şu an böyle öyle güzel bir ilişki yaşıyorsun ki e, sanki böyle ikinci bir evlilik yapabilirsin. Yani uzun zaman sonra gerçekten mutluluğu yakalayacaksın. Nazara göze dikkat et sadece. Biraz böyle evet bir takım hastalıkların varsa sakın ihmal etme. Yani doktor kontrol, kontrollerini falan bırakma. Bak şurada bir <laughs> şurada var ya dudaklar çıkmış bak. Çok ama güzel dudaklar böyle. Birisinden çok hoş yani böyle çok güzel bazı sözler duyabilirsin. Bir ev konusu var bak, görüyor musun bir ev. Şimdi bu senin evin galiba. Şimdi sen böyle var ya eğer ayrılmışsan birazcık problemli bir evlilikten çıkmışsın galiba. İşte ama bunlar seni olgunlaştırmış. Şimdi bak sen böyle yeni bir güzel hayata kendini e, hazırlıyorsun ya. Diyeceksin ki oh be diyeceksin, böyle kurtuldum bunlardan. Evet yaşadıklarımız her şey bize ders vermek için değil mi? Bak burada kocaman bir Yunus var. Yeniden eskisi gibi güçleneceksin, hiç merak etme. Eski gücüne kavuşacaksın. beş ve üç rakamları çıkmış. Bak bir sürü de yolların falan var.
Evet, seni çekemeyenler var, etrafından konuşanlar var. Bir dönem kendini gerçekten Yusuf gibi kuyuya atılmış hissetmişsin. Yani etrafındaki insanlar seni terk etmişler. Sanki böyle bir kuyuya atılmış gibi hissetmişsin. Bak şurada kuyuya düşüyorsun. Ama kendi çabalarınla o kuyudan çıkmayı da başarmışsın, merak etme. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim bakalım neler var. İnşallah beğeniyorsunuzdur burç yorumlarımızı. Evet, hadi bakalım. <clears throat> Bak şimdi burada bu sensin. Resmen balık gibi kuyruğun var. Burada iki kişi birbirlerine sırtlarını dönmüşler. Bak, bak şimdi bunlar. Şimdi bazen diyorum ya bak ayaklar bir hala ayrılmamışlar. Görünüyor mu? Heh. Bunların ayakları da ayrılmış, gördünüz mü? Ee, demek ki sen eşinden ya da birlikte olduğun insandan ayrılmışsın. İkiniz de başka yollara savrulmuşsunuz. Senin elinde bir meşale yanıyor. Gerçekten yolunu çok güzel bir şekilde aydınlatıyorsun ve buradaki kimse bunun yanına doğru ilerliyorsun. Ve aranızda aydınlık, temizlikler var. Böyle bir bumerang çıkmış. Birisi de var. Hayatında böyle atıyorsun atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun atıyorsun geri geliyor. Ama asla onu istemiyorsun. Burada kocaman bir fare var. Bu fare kimse aslında bu senin akraban. Buna karşı dikkatli olmalısın. Zaten evliliğini, yuvanı bozan da bu. Saçma sapan dolduruşları, saçma sapan söylediği laflarla bozmuş senin yuvanı. Bu senin kardeşin bile olabilir, biliyor musun? Bak şurada bir ev çatısı var. Ee, şimdi böyle bir ev satma, alma gibi bazı durumların olabilir ve olumlu çıkmış. Burada bir boğa çıkmış. Bakar mısın boynuzlarına? Şurada duruyor yani. Kısmetin o senin. Şimdi hanenin içine doğru yönelmiş olan bir, iki, üç, dört, beş kişi var. beş kişi ama önce üç tanesi sonra iki tanesi geliyor hanene doğru. Bakar mısın? Laflarla, sözlerle geliyorlar. Evet, böyle çok nazar enerjisi var sende. Böyle her şeyine nazar değiyor. Yani işine, gücüne. Bak bir de var ya böyle arkandan diyorlar ki bu çok ballı ya. Yani böyle ne işe elini atsa hepsini en güzel şekilde yapabiliyor diye arkandan konuşanlar da var. Evet, gerçekten de çok kısmetlisin, çok şanslısın. Ve şanslı da bir döneme giriyorsun. Şurada <clears throat> bir karınca galiba, bak bu bir karınca. Antenleri var ama şu arkasındaki kuyruğunu çözemedim. Burada kocaman bir karınca var. Yani böyle o kadar çok çalışkan olduğun bir döneme giriyorsun ki bak. Hani demin de çıktı ya, zaman sana yetmiyor. O kadar çok çalışıyorsun. Üzerine birazcık angarya yükler yüklenmiş olabilir. Şimdi böyle hem ailenin işleri hem işte böyle iş yeri falan birazcık böyle üzerine sorumluluklar, üzerine yükler yüklenilmiş. Sen de bunlardan dolayı biraz yorulmuşsun.
Evet ama böyle hiçbir şeye, hiç kimseye yani böyle zaman ayıramayacak gibi o kadar yüklenmişsin yani. Hemen buradan gelecek olan bir kısmetim var. Bunlar zaten paralar bak. Bir sürü paraların geliyor. İnşallah güzel güzel maddi açılardan inşallah rahatlayacaksın. Burada birisini bak kafanın üstünde kocaman bir horoz var. Damat olacaksın ya da gelin olacaksın. Bak burada birisi seni tutmuş ve bırakmıyor. Gerçekten seni seviyor. Şimdi böyle tutmuş seni bırakmıyor. Bakar mısın? El üstünde de tutuyor yani. Bugüne kadar görmediğin ilgiyi, sevgiyi sana gösterecek biri bu. Yani böyle şaşıracaksın, ben sana söyleyeyim. Gerçekten şaşıracaksın yani. Şimdi şurada da bir aydınlık kapı var. Burada böyle düğün, dernek işte öyle kalabalıklar falan olabilir bu kalabalıklar. Hemen burada da bir aydınlık kapı yine. Evet, bunun dışında da çok kalabalık ortamlar. üç ve dokuz rakamları çıkmış. İşte şurada beyaz bir yılan var. Sağlık problemlerin varsa şifalanıyorsun güzel bir şekilde. Başka da bir şey çıkmamış. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.